Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şuradan geçelim. Aa, kapatmışlar burayı. Nereden geçeceğim ben ya? Dur, buradan geçer mi bu motor oradan ya? Şuradan ufak ufak geçeceğiz bakayım. Motorsun sen aslanım, geçersin. Evet, günlük olaylar serisinde günlük olaylar serisi 2 bölümünü izlemekle sizi baş başa bırakıyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın. Tabi videolarımı izlerken. Eldivenlerimi niye takmadım abi ya? Uf, soğuk nasıl kesiyor var ya, hava şu anda 2 derece mi ne? Buraya geçeceğim, ne var? Mesela küfür edince de niye etti diyor ya. Kendin dörtleri yakmışsın gidiyorsun geri zekalı gibi, nereye döneceğim belli değil. Bana kalkmışsın korna çalıyorsun ya. Hayır, madem üstünde yük varsa yavaş git. Üstüme çıkacak ya. Ne yapıyorsun ya? Hı. Lan görüyor beni, hala çıkıyor ya. Boku yedik. Şuraya mı gideceğim memur bey ya? Abi şuraya gideceğim de.
Tamam, düz yol yok mu? Buradan böyle gidilmiyor mu?
Ya bu motor arızası veriyor habire de o yüzden şey yaptım ya.
Ehliyetin var mı?
Var abi.
Senin yaptığının cezası 314 lira biliyor musun?
İmkanı yok bu cezayı ödeyemek. Gönder biz de gidelim ağam. Biz bu cezayı ödeyemeyiz.
Vallahi biliyorum memur bey de bir dakika.
Var mı sigortası?
Son anda yırttık, ceza yedik. Az daha ceza yiyordum ha. Vallahi ya yolu karıştırdım. Sağ tarafa dönecektim. Orayı Ankara yolu zannettim. Hayatımda arabayla ceza yemedim. Motorla yiyecektik az daha. Adamın dibisin sen. Adamın dibi dibi. Adamın dibisin sen ben. Sen ne yapıyorsun abi? Ha? Buraya mı yer? Ne yapacaksın sen? Geri vites lamban yanıyor.
Allah seni.
Ama nasıl topladım ama. <laughs> Sinyal vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ondan sonra saçma sapan hareketler yapıyorsun. Sağa mı döneceksin, sola mı döneceksin? Bir de dıt yapıyor.
Ananı.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abi? Birden sinyalsiz çıkıyorsun be.
Bak şu sağ ramzey
Arkadaşlar videomu izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Yine dediğim gibi bir trafik günlüğünden daha başıma gelenleri size aktarmaya çalıştım. Videomu izlenip beğendiğiniz için şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda daha sağ salim, kazasız belasız görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lan ben eldivenlerimi niye takmadım abi ya? Ulan arkadaş. Uf. Şuraya bak nasıl rüzgar esiyor. Ulan arkadaş nasıl rüzgar esiyor? Nasıl rüzgar esiyor? Şurası var ya, ne la burası böyle? Uuu, burayı kapatmam lazım benim. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. Ulan.